Evet, hiçbir şeyi abartmadan, e, büyütmeden, e, gerçek, tüm gerçekliğiyle arena. <laughs>
Parmaktan sonra.
Evet. Evet arkadaşlar, tüm şeffaflığıyla her şeyi sizin gözlerinizin önüne, gözünüze gözünüze sokacağım. Söz veriyorum size. Yalan yok, dolan, yalan yok.
Sokacağım derken sokacağım.
Yalan yok, dolan yok arkadaşlar. Neyse o. Bizde neyse o. Hemen işe koyulduk arkadaşlar. Ehliyete koyulduk. <laughs> Eve koyulduk. <laughs> Aman melekem kavur balıkları. Akşama getireceğim. Somon yiyorduk değil mi burada? Somonları akşama getireceğim somonları. Böyle araya inceden. Değil mi?
Tamam olur, konuya uygun olur. Niye olmaz?
Somon balığı mı, ben şarkım mı konuya uygun?
Konu şarkı.
Konu mu konu karşı.
İlk tanışmanız nasıl oldu?
<laughs> Oynarken soru geldi. Komşular hangi komşular? Hangisinde böyle <laughs> evin etrafında bir tane komşu yok da.
Komşular. Komşular
Yani birbirlerine hediye vermeyi çok seviyorlar arkadaşlar. Bizim hiç alışık olmadığımız şeyler. Ee, kış lastiği olmayanlar buraya gelmesin arkadaşlar.